Neyle doldurmayı düşünüyorsun arabayı?
Çikolatayla. Buranın hepsini satın alacağım.
Hepsini mi?
Al bakalım. Al hadi.
Evde bir dünya var Ensar, hala almalarını diyor.
Alsın bakalım kaç tane alabilecek bakalım hadi. Kutuyla mı alıyorsun?
Ensar o kadar alınır mı?
Bunu
Ensar bir paket al, paket, o kadar alma ya.
neden?
Bir tane al.
Nerede gene yok.
Ensar ilerlerde. Ben kahvemi almadım ya. Kahve alayım kendime.
Ensar. Ensar. Hii, market faresi gibi. Ne yapıyorsun burada?
Geziyorum. Çay satın alıyorum.
Oğlum bırak. Ha gene çay krizin mi tuttu?
Evet.
Ya oğlum kalk, eve gidince içeriz.